Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bu videomuzda biraz kanla ilgili bir konu seçeyim istedim. Hem bilimsel hem İslami, yani işin dini boyutu da var. Hem de sizin o korkup çekindiğiniz olaydan başlamak istedim. Çünkü bazı arkadaşlar ilk defa yaptırıyorlar bunu. İlk defa yaptıracak arkadaşlar için bir örnek video çekmek istedim. Çünkü bu operasyonu 2 gün önce bizzat ben kendim oldum diyebiliriz. Konumuz hacamat arkadaşlar. Hacamat nedir? Ne değildir? Ne zaman yapılır? Ne zaman yapılmaz? İşin bilimsel boyutu ne? Dini boyutu ne? Ve hacamat bize ne kazandıracak, ne götürecek? Bunları şöyle kısa bir videoyla sizlere aktarmak istedim. Şimdi hacamatın genel olarak değinecek olursak vücuttaki kötü kanı, yani vücudumuzda biriken bir biliyorsunuz kan damarları var. Toplar damarlar, atar damarlar, vücudumuz kandan oluşuyor. Fakat vücudumuzdaki bu kanın belli bir kısmı, hatta çoğunluk kısmı pis kandan oluşuyor. Ve insan oğlu bu pis kanı bir şekilde atmak için tarih boyunca çeşitli merhalelerden geçmiş, çeşitli yöntemler denemiş, uğraşmış ve günümüze kadar gelmiştir. Peki insanoğlu bu pis kanı vücudundan nasıl atabilmiş? İşte hacamat sayesinde arkadaşlar. Bu pis kanı ancak biz hacamat sayesinde atabiliriz. Bu pis kanı temizlemek ve bir takım sağlık sorunlarını ve cilt sağlığını da desteklemek amaçlı uzun yıllardır kullanılan geleneksel bir alternatif tıp gözüyle bakabiliyoruz bu duruma. Kelime anlamına bakacak olursak Arapça kökenlidir. Kan çekme anlamında kullanılan hacamat Orta Doğu, Asya, Afrika gibi birçok kültürde tarihlerden beri kullanıla gelmiş bir alternatif tıp yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Uzman fizyoterapistlerce uygulanması gereken hacamat genelde hastane ortamında da uygulanabilir veya klinik statüsüne sahip olmayan alternatif tıp uygulama merkezlerinde de uygulanmaktadır ki bizzat ben 2 gün evvel önce bir alternatif tıp merkezinde kendime hacamat yaptırdım. Nereden yaptırdığımı soracak olursanız sırt bölgesinden hacamat yaptırdım arkadaşlar. Gerçekten memnun kaldığımı da söyleyebilirim. Çünkü bu operasyon bittikten sonra Öncelikle fiziksel olarak, daha sonra da ruhsal olarak bir rahatlama yaşadığımı ben kendim bizzat deneyimlemiş bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak sizlere aktarma gereği duydum. Şimdi hacamatta dikkat edilmesi gereken noktalar, hacamatı şöyle bir tanımlayacak olursak tekrardan. Örneğin ben gittim, orada bir hacamatla ilgilenen bir usta vardı, bir hoca diyelim. Bu işi bilen, bu işin erbabı bir hoca vardı. Bir abimizle beraber gittik. Tabii hastane değil burası, bir klinik ortamdı. Bu klinik ortama girdik. İki tane yatak var ayrı ayrı. Yüzüstü uzandık. Yüzüstü uzandıktan sonra hocamız geldi. Önce kupaları hazırladı. Sırttan olmak suretiyle bazı rahmani noktaları bize gösterdi. Özellikle sol omuz, sağ omuz ve bu sol ve sağ omuzun orta bölgesindeki 3 rahmani noktadan bahsetti. Buralara muhakkak kupa vurulması gerektiğinden bahsetti. Oralara önce kupayı vurdu. Daha sonra aşağılara doğru sırt bölgesine ve bel bölgesine ve yanlara doğru toplam 7 tane kupa çekti. Kupayı sırta kenetledi. Daha sonra şişme yoluyla, yani etinizin şişmesi yoluyla orayı iyicene kabarttı. Daha sonra biz bekleme moduna geçtik. O etin kıvama geldikten sonra, yani şişme boyutuna geldikten sonra elindeki küçük jiletlerle çizikler atmaya başladı. O kabak olan bölgelere, kabarmış olan ete çizikler atmaya başladı. İşte oradan arkadaşlar, <clears throat> özür diliyorum. Oradan pis kan yavaş yavaş akmaya başladı. Çünkü pis kanın en çok biriktiği bölgelerden birisi de sırt bölgesiymiş. O pis kan oradan yavaş yavaş akmaya başladı ve kupaları doldurmaya başladı. Kupalar doldukça biz rahatladık. Biz rahatladıkça kupalar dolmaya başladı. Tabii ki pis kandan bahsediyorum. Bu çıkan kan çok sıvı boyutta değil. Yani tabii ki de sıvı ama biraz pelteleşmiş. Yani katılaşmış kirli bir kandan bahsediyoruz. Bunun dışa aktarımı sağlandı. Toplam 7 kupadan sonra. Daha sonra oksijenli suyla temizlendi. Bezle beraber silindi ve operasyon tamamlandı. Yani kalktıktan sonra ben kendimi gerçekten daha mutlu, daha huzurlu, öncelikle ferahlamış, öncelikle temizlenmiş hissettim. Çünkü pis kan vücudumdan çıktı, ağrılarım geçti ve o ağrıları, o eski ağrıları artık hissetmemeye başladım. Tabii ki hacamat sadece sırta vurulmuyormuş arkadaşlar. Özellikle baş bölgesine, enseye, Buralardan da hacamat uygulanabiliyor. Hatta ayaklardan vücudun her bölgesine, çoğu bölgesine uygulandığını hocamız bizlere söyledi. Özellikle ben fiziksel açıdan rahatladığım için bunları da sizlere hacamat olacak arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız varsa sizlere tavsiye ediyorum. <clears throat> Peki şöyle bir soru soracak olabilirsiniz. Hacamattan sonra sadece fiziksel mi rahatlama oldu? Yani ruhsal hiç olmadı mı? Tabii ki de oldu. Yani ruhsal olarak kendimi bir kuş gibi hissettim. Yani bütün o sinir stres dediğimiz, o sinir damarları dediğimiz, o bizi sıkıştıran duygular bir anda benden uçup kayboldular. Bu da işin ruhi boyutu diyebiliriz. Zaten baktığımız vakit arkadaşlar, bilimsel olarak artık hacamat hastanelerde de yapılıyor ama klinik ortamlarda, sağlık kabinlerinde demin size anlattığım doktor olmayan hocamız gibi insanlar tarafından da sağlıklı bir ortamda yapılabiliyor. Fakat bu bilimsel boyutun yanında işin bir de dini boyutu var. Yani hacamat İslam dininde de geçerli olan bir uygulamadır ki başlı başına zaten sünnettir. Yani Hazreti Peygamber'in yaptığı başlı başına sünnetlerden biridir. Çünkü baktığımızda kan çekme usulüyle vücutta biriken kirli kanın akıtılmasını Peygamberimiz bizzat yapmıştır. Yani Hazreti Peygamber bizzat uygulamıştır. Hatta oruçluyken de uygulamıştır. Ve bu tabii ki de sünnet kabul edilir. İhramlıyken de uygulandığı söylenir. Peki akıllara şöyle bir soru geliyor. Hacamatın ilk çıkış noktası nedir? Yani Hazreti Peygamber'e bu sorulmuş mu? Neden yapıyoruz bunu? Denmiş mi? Diye bir soru aklımıza gelebilir. Sorunun cevabı yine İslam dini kaynaklarında ve hadis kitaplarında yazıyor arkadaşlar. Sorunun cevabı şu. Hazreti Peygamber özellikle miraca çıktığında ona Cebrail tarafından ve melekler tarafından şöyle seslenilmiştir. Ey Muhammed, ümmetine haber ver, ümmetine söyle, vücutlarından kan aldırsınlar. Yani hacamat yaptırsınlar. O kanı çekip bir kuş misali o kirli havayı, o habis havayı vücutlarından atsınlar denerek o Hazreti Peygamber'e emir verildiği hadis kitaplarında açık ve net olarak söylüyor. Bu da İslam literatürüne, İslam dinine, Hazreti Peygamber'in uyguladığı, Hazreti Muhammed'in uyguladığı bir sünnet olarak geçmiş olarak kabul ediyoruz biz hacamat uygulamasını.
Peki işin bilimsel boyutuna ve dini boyutuna baktık. Ben kendi tecrübelerimi de size aktardım. Peki hacamat yaparken nelere dikkat etmeliyiz diyecek olursak, şimdi şunu aktarabilirim. Yani herkes hacamat olabilir mi? Yani evet, tabii ki de herkes hacamat olabilir ama dikkat etmesi gereken kişiler var. Yani baktığımızda hacamat tedavisinde dikkat edilmesi gerekenler diye kendi kendimize sorduğumuzda ya da hocalara sorduğumuzda hacamat tedavisinden 3 saat kadar önce ve uygulama esnasında tansiyon, şeker düşmesine engel olmak açısından sıvı gıda yani çorba ve pekmez alınması tavsiye ediliyor. Sıvı gıdayı unutmuyoruz. Çorba, pekmez türü, hafif böyle sıvılaştırılmış gıdalar alınması tavsiye ediliyor. Özellikle kan sulandırıcı ilaç kullananlar hacamat olacağı gün uygulamadan 6 saat sonra ilacını içebiliyor. Yani herhangi bir ilaç kullananlar için de geçerli. Ancak yine de bu durum kişinin rahatsızlığıyla alakalı değişkenlik gösterebildiğini hocalarımız bizlere söylüyor. Hacamat tedavisinden bir gün önce ve hacamat yapılan gün ve bir gün sonrası olmak üzere toplam 3 gün boyunca, buraya dikkat çünkü burası önemli, hayvansal gıdaların yenilmemesi tavsiye ediliyor. Şimdi benim kaynağıma baktığımız zaman hacamattan önce, hacamat yapılacağı gün, hacamattan sonra denmiş. Fakat bize hocamız, hacamatı bize yapan hocamız gelmeden bir gün önce hayvansal gıda yemeyin dedi. Biz hacamata gittik, operasyon bitti. Bize dediği şu: 2 saat boyunca oruçlusunuz. Yani 2 saat boyunca ne yemek ne de su içeceksiniz dedi. Biz de ona uyduk. 2 saat sonra tabii ki de yemek yiyip su içtim ben bizzat olarak. Daha sonra yine 24 saat dolmadan hayvansal gıda, yani et, süt, yumurta, peynir, balık, tavuk gibi şeyleri de tüketmememiz tavsiye edildi. Bazı kaynaklarda 3 gün diyor ama bazı kaynaklarda bize hocamızın belirttiği gibi bir gün diyor. Biz bir gün uyguladık. Bizim başımıza <laughs> herhangi bir şey gelmedi, olumsuz bir şey gelmedi. Ama ortalama 1 ila 3 gün hayvansal gıda tüketmiyoruz denmekte. Tabii ki cimadan da bahsediyor. Cinsel ilişkiden de uzak durulması gerektiği söyleniyor. Yine hacamattan bir gün önce, hacamat yapıldığı gün ve sonrasında olmak üzere bundan da uzak durulması gerektiği söyleniyor. Ve hacamattan sonra muhakkak dinlenmek gerektiği söyleniyor.
Tavsiye niteliğinde olan hususlara riayet edilmemesi hacamat tedavisine engel bir durum teşkil etmez. Ancak dikkat edilirse hacamat tedavisinin faydasını arttırmaya yönelik olumlu hamleler olacağı söyleniyor diyebiliriz. Hacamat tedavisi sonrasında yatak istirahati veya herhangi bir rapor durumu gerekmez. Gerekmediğinden işinize devam etmenize veya yolculuk yapmanıza herhangi engel bir durum söz konusu olmaz. Hacamat sonrasında rahatlama ve vücut direncinde artış kısa sürede sizin de vücudunuza girecektir. Bundan emin olabilirsiniz diyorum sevgili dostlar. Tabii bazı durumlarda örneğin kalp yetmezliği, hemofili yani kanın pıhtılaşma sorunu, gebelik dönemi, anemi, kansızlık, düşük tansiyon, kanser tedavisi görenler, yüksek etkili kan sulandırıcı kullanımı, bunları kullanan hastalar maalesef hacamat olamıyorlar. Hacamattan uzak durulması <clears throat> tavsiye ediliyor diyebiliriz. Ayrıca belirtmek gerekir ki bu durumu da çok hassas ve korkan kişilerle, yani ruhu hassas, paniğe meyilli olan kişilerle 80 yaş üzerindekilere hacamat yapılmaması veya çok daha dikkatli olunması bu işin bilenleri tarafından bizlere tavsiye ediyor. Özet olarak dostlar, ben sırttan 7 kupa vurdurdum. Hayatımda ilk kez hacamat oldum bu arada diyebilirim. Ve gerçekten çok memnun kaldım. Hacamat yaptırmak isteyenlere de gerçekten tavsiye edebilirim. İşin bilimsel boyutunu ve dini boyutunu sizlere kısaca bir açıklamak istedim. Tabii dikkat edilmesi gerekenleri de şöyle ufak bir değinmek istedim. Hacamatı sizler de yaptırıp hem fiziksel hem de ruhi olarak rahatlama sağlayabilirsiniz diyorum. Ve bir garip adamın yeni videosunda tekrardan görüşmek üzere bu videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, bilgiyle kalın, hoşça kalın.